Isınacağız. 5'e 2. Çabukluk ve kısa oyun oynayacağız. Hafta biraz yoğun geçti. Kısa bir tavsiye. Çok kısa bir tavsiye. Konsantre olun. Maçı hayal edin.
Socrates YouTube kanalında futbolun peşindeyiz, topun peşindeyiz. Rize'deyiz. Sponsorumuz Ülker, teşekkür ediyoruz. Ülker'in yıllardır ülke futboluna katkısı var. Bu program için de bize sponsor oldular. Ülkede sadece futbol İstanbul sınırları içerisinde değil. Yıllarca tabir Anadolu futbolu. Ben artık o tabiri biraz değiştirmek istiyorum. İstanbul dışı futbol. İstanbul dışında da çok ciddi bir futbol sektörü var. Ben 25 yıldır buralardayım. Belki hayatımda 50. kez Trabzon'a geliyorum. Oradan Rize'ye bu yolda geçiyorum. Buradaki dinamikleri çok iyi biliyorum. Gelişimini, devamını ama tabii anlatmakla olmaz, göstermek lazım.
Tamam, haydi bakalım.
Yani bir saat var neredeyse.
Var var, bir saatlik yolumuz var.
Abi ben dayanamam ya. Hiç inerken de yemedik.
Çizi vardı.
Çizi mi? Dur abi.
Bir baksana.
Aa. Ha, tulum peynirlisi, közberlisi. Ne diyor? Çizi çıtır diyor. Abi çıtır çıtır. Ben de diyordum bu ağzımdaki tat ne? Fırınlanmış diyor abi.
Simone mi, Conte mi?
Simeone.
Simeone mi, Fatih Terim mi?
Eyvah. Fatih Terim.
Fatih Terim mi, Arsene Wenger mi?
Arsene Wenger.
Wenger mi, Lucescu mu?
Wenger.
Wenger mi, Benitez mi?
Wenger.
Wenger mi, Louis van Gaal mı?
Wenger. Çünkü hep Wenger diyorum çünkü o dönem Arsenal'ı çok seyrettik, çok takip ettik. Mükemmel bir takımda Arsene Wenger.
Tabii tabii. Siz geçin, sıkıntı yok.
Siz hiç sıkıntı yok abi.
Ne yaptın?
Abi ne yapalım işte? Yani bekliyoruz.
İyi oldu ama.
Ben ilk defa geliyorum Rize'ye abi.
Öyle mi?
Gerçekten yeşil. Yeşilin hakikaten yeşili. Mükemmel.
Ya her şeye rağmen yeşil.
Bir de çay içeriz değil mi?
Çay içeriz canım tabii.
Buradaki çay farklı değil mi abi? Bu tüm motivasyonum o.
Tabii ki farklı. Selamlar, teşekkürler.
Aleykümselam, hoş bulduk, hoş bulduk, sağ olun.
Merhaba. Hocam Türkiye Ligi'nden kısaca bahsedelim. İş kontrolden çıktı. Rakibiniz bir oyuncuya 75 milyon euro bonservis vermeyi düşünüyor. Oyuncuların 5-10 milyon euroluk yıllık ücretleri olmaya başladı. İstanbul dışı futbolun buna bakışı ne?
Şöyle tehlikeli bir durum aldı. Yani bu maç evet zor ama zaten bizim rakibimiz değil gibi bir duruma doğru iş evrilmeye başladı. Aslında
Oyuncular da hissediyor musunuz bu durumu?
hissettirmemeye çalışıyoruz ama evet onların daha güçlü olduklarından ve daha geniş, daha kaliteli kadroya sahip olduklarından tabii ki hepsi farkındalar bunun ama şöyle futbolda birçok kere bunu görmüşüzdür.
Farkındalar.
İşte sahada ne yaptığını bilen, kompakt oynayan, bir oyun planına sadık takımların aslında daha bütçeli takımlara karşı çok güzel sonuçlar alabildiğini gördük. Aynısını aslında bu bahsettiğim takımlarla Avrupa'daki takımların maçlarında da görebiliyoruz. İşte Fenerbahçe Galatasaray'la Avrupa'daki eşleşmelerde görebiliyoruz.
Hı hı.
Yine Fenerbahçe Galatasaray bütçe olarak belki rakiplerinden çok daha yukarıdalar. Futbol bireysel bir oyun değil. Tamam, futbol bir takım oyunu. Çok da bireysel basit hata yapma ya. Yapma abi, yapma. Yapma, hazırlan. Konsantre ol. Yapma. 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 Bence Avrupa takımlarında en önemli fark psikolojik faktörlerin devreye daha az girmesi.
Öyle.
Yani atıyorum bir Rizespor'un bir Galatasaray deplasmanına gitmesi gibi bir baskı üzerlerinde belki hissetmiyorlar.
Kabul edilir. Tabii. Yani AZ Alkmaar'ın o gelmesiyle Rize'nin gitmesi aynı şey değil.
AZ Alkmaar'ın durumu gibi. Evet, yani çıkıyorlar, kendi sistemlerini hiçbir baskı altında kalmadan uyguluyorlar. Ve dediğim gibi psikolojik faktörlerden daha az etkileniyor. Ama biz burada her maç rakiplerin işte aldığı skorlar, oynadığı oyunlar, analizler bir şekilde belki kendimizi daha baskı altında hissediyoruz. Ama bunu biz gibi takımların, evet biz kötü maçlar oynadık büyük takımlarla özellikle son dönemde. Biz gibi takımların bunu kabul etmek yerine başka çözümler üretmesi gerekiyor başta biz teknik adamların.
Her şey yolunda.
Her şey Allah'a bin şükür.
Çok iyi. Rizelisiniz zaten.
Ben Rizeliyim, Güneysuluyum.
Güneysu süper.
Evet. Siz Rizespor'a yani buraya ilk defa mı geldiniz Rizespor'a?
Yok, ben buraya 20 yıldır geliyorum gidiyorum. Ama sürekli değil tabii.
Ben ilk defa gördüm sizi.
Tabii çünkü çok sürekli olmuyor. Biz İstanbul'dayız. Nereden giriyoruz biz? Mustafa abi nasılsın? Eyvallah abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Uzun süre oldu görüşmeyeli.
<laughs> Aynen.
Keyfin iyi, her şey yolunda.
İyi. Sen iyisin.
Sıkıntı yok. İyi abi, koşturmaca.
Geçen işte röportaj yapacağım bir kanalla. Unuttum kimle. Ya dedik hangi odanın ışığı iyi olur?
Hı-hı.
Ya dediler müdür beyin odası, Zorbay var müdürümüz, tesis müdürü. Onun odası iyi olur. Zorbay'ın da arkasında işte ilmihal şey dolu. <laughs> Kur'an dolu. <laughs> Tamam mı? Ya ben bir çıktım röportaja, oda da benim de değil. Ya o işte haydi arkada orada futbol kitapları, bilimsel kitaplar olması gerekmiyor mu? Bilmem ne bilmem ne.
Oo, diyen kim onu?
Ya işte millet yorumcu şeyler.
Yorumcu mu? Şeyde, Twitter'da.
Twitter'da
Ama
Hocam bu sefer Çiğdem'in orkideleri var, sorun olmaz.
aynen dolmuş.
aynen.
Ya işte insanlar biliyorsun kapacak bir ayrıntı arıyor. Mahvolduk ya. Basit gol yemekten mahvolduk ya.
Basit gol yemekten mahvolduk ya. Fenerbahçe maçından başladı ya. Kasımpaşa'dan yediğimiz gol, Samsun'dan yediğimiz gol.
İkinci sezonunuz. Sizin için aslında süre önemli. Yani İlhan Palut geldi 6 ay veya devre arası takım aldı, 3 ay kaldı, yeni seneye bakalım.
Evet.
Teknik direktörü değil. Onu artık yani tabii ki Kırıkhan Sporlu orada çalışan İlhan Palut'a sorsanız bunu bekler miydi bilmiyorum ama en azından galiba taslak plan buydu.
Değil, evet. Yani inanılmaz bir umut ve inanç vardı o zaman da. Çünkü yapabileceklerim ve yapamayacaklarımın çok farkında bir insanım ben. İlk düdükle beraber saldırmaya başlayacağız. Rakibe hiçbir şekilde özgüven vermeyeceğiz. Kaybettiğimiz topları hemen kazanacağız. Ona göre kendini ayarla. Yürüdüğüm her basamağı, tırmandığım her basamağın bana bir gecikme değil, büyük kazançlar sağladığını düşünüyorum ben. Çünkü basamakları adım adım geçtiğiniz zaman yere daha sağlam.
Ama bunu geçerken düşünmek çok zor.
Evet.
Belki şimdiden baktığınızda öyle ama geçerken kırılmayıp geri dönmemek çok zor.
Şimdi evet, özellikle Ümraniye'de bir anım var, anlatmak isterim Ümraniye Spor'da. Yardımcı antrenörüm, işte hekim başında prefabrik bir tesisimiz var.
Hı hı.
Ben orada akşam takım gidiyor ve ben oturup maç izlemeye başlıyorum. Şeyde televizyon vardı tesisin salonunda. Çok küçük bir tesisti zaten. Ve bir de televizyon yanına ben şey koyardım. Bir tane futbol tahtası.
Hı.
İşte orada kağıdı kalemi alırdım. İşte tek başıma bu buraya gelirse onu nereye çekersek kapatabiliriz.
Tek başınızdasınız.
İşte buradan bunu kapatırsak, prese kalkarsak ne yaparız diye onlara bakıp çizimler yapardım. Hatta bir oyuncum geldi, ismini şimdi söylemeyeyim. İşte dışarı akşam çıkmış İstanbul'da, işte yemeğini falan yemiş.
Hı.
Neyse tesislere geldi yatmaya. Ya dedi hocam dedi. Ne yapıyorsunuz burada dedi. Her akşam her akşam çiziyorsun, yazıyorsun dedi. Ben de ona şunu cevabı verdim. Ne yaptım aslında ben de bilmiyorum. Aslında ne kadar zor olduğunu biliyorum. Çalışıyorum ama ne olacağını ben de bilmiyorum ama yine de uğraşıyorum, yine de çalışıyorum dedim.
Hocam ekibiniz kaç kişi toplam? Hocayla 9. Süper.
9 kişiden ancak bu kadar mı başarı geliyor Atakan? Daha çok çalış. İnşallah, hadi bakalım. Biz de bazen suçu birilerine atalım abi. Hep biz öldük ya.
Fark ettim onu.
Yani Kırıkhan Spor'da yardım 3. Ligin vasat altı bir takımında yardımcı antrenör olarak başladım.
Evet tabii. Aynen 2011 Ağustos'ta başlamışsınız yardımcı antrenör Kırıkhan Spor.
Evet.
Orada gerçi çok uzun değil.
Bir yarım dönemi biraz geçti gibi.
7-8 ay. Selamlar.
Merhaba, Muhittin ben. Basın halkla ilişkiler sorumlusu.
Memnun oldum.
Kolay gelsin.
Övünç bende.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bizim odamızı Mustafa abi oturtup kullandırabilirsin.
Tamam. Orada otur.
Hı hı.
Hoca 13.45'te müsait olursa burada.
Tamam, benim oda olduğu gibi kullanın orayı.
Hava güzel hocam bugün.
Hava güzel, doğa çok güzel.
Yani
Hani bazı yerlerde yaylaya, doğaya gitmek için bir mesafe kat etmeniz gerekebilir. Ama Rize'de hangi yoldan yukarı doğru giderseniz sizi bir şekilde yukarılara götürüyor.
götürüyor sizi. Öyle.
Bir teknik direktörün maça hazırlığı neyse oyuncularının maça maksimum hazırlığı o kadardır.
Sizin odalar buralar. Tesis.
Evet, yani odalar burada. Benim oda hemen şurada denize bakıyor. Tabii denize bakmanın bir dezavantajı var.
Güzel.
Aynı zamanda da yola bakıyor ve inanılmaz bir...
Ha, yola bakıyor ya. Kamyon sesi, araba sesi. Burada galiba fitness hemen giriş.
Şurası fitness, evet. Burayı son derece yetersizdi.
Yeterli sanırım. Hı hı.
Özellikle benim atletik performans ekibim burayla alakalı çok büyük restorasyonlar yaptırdı. Alanı çok büyüttük. Malzemeleri yeniledik ve şu anda son derece bir Süper Lig takımı için yeterli bir fitness salonuna sahibiz.
Güzel. Büyük takımlarla ilgili, özellikle transferle ilgili sizde hiç diyaloğa geçen oldu mu?
Evet.
Konuşan oldu mu hocam? Büyük takımlardan. Şimdi için değil, daha önce süreçte.
Ya bir diyalog halinde kaldı diyebiliriz.
Hangi takım?
O kalsın bende. Yani öyle oldu.
Bir fikir alışverişi mi?
Ama ya fikir alışverişi, işte ne düşünürsünüz gibisinden bir yaklaşımlar oldu.
Hı.
Oyuncuları Rize'ye getirene kadar gerçekten bir ikna süreci oluyor.
Hı hı.
Ama ya Rize'ye gelen hiçbir oyuncuda da ya biz nereye geldik, işte burası hiç yaşanılabilir bir yer değil gibi negatif yaklaşımlar asla oluşmadı. Herkes bir şekilde huzurlu, mutlu.
Adın neydi? Tamer Efe.
Tamer Efe. Diğerini de ver. Hadi diğerini de bağlayayım.
Merhabalar, selamlar.
Ama bizde mesela şöyle bir dezavantajımız var. Off the record bu.
Hı hı.
Acil bir şey var mı? Toplantı bitti mi? Ne zaman söyleyeceğim? Dağılmadılar mı? Ekip hocam evet. Isınma, çabukluk varsa 5'e 2, sonra kısa bir oyunla bitireceğiz. Kesinlikle ben kendim baskıdan beslenen bir insanım. Şöyle şunu söyleyebilirim. Herhangi bir maçtan endişelenmediğimi, çok rahat olduğumu, işte ne bileyim gün içerisinde, hafta içerisinde çok fazla maçın enstantaneleri aklıma gelmediğini hissettiğim anda o maçla alakalı sonuç olarak şunu görmüşümdür. Bizim adımıza maç iyi geçmemiştir. Rizespor her ne kadar işte ödemeler noktasında kurumsal bir yapıya sahipse de yani istediğini yapacak özgürlükte bir bütçeye de tabii ki sahip değil.
Tabii. Kendi çerçevesi var.
Evet, kendi bir bütçemiz, kendi bir çerçevemiz var. Yani bugüne kadar hiçbir oyuncum ya hocam bizim de maaşımız yatmıyor, işte konsantrasyonumuz ne olacak gibisinden bir serzenişle bizim yanımıza gelmedi.
Siz hem Süper Lig'den hem de Avrupa'dan ya şu oyuncuyu izlerken veya ya benim takımda olması lazımdı ya bu işte bütün eksikleri dolduracaktı. Ben konuşmamama gerek yok dediğiniz oyuncular kimler mesela hocam? Avrupa'dan da olur.
Şöyle Takımımın o noktadaki eksikliği anlamında değil de çok güç katacak oyuncular anlamında söyleyeyim. Türkiye'den mesela Gedson Fernandes takımımda olsun isterdim. İnanılmaz bir enerji bir kere.
Evet.
Yani her maç ortaya koyabildiği bir enerji. Bir önceki dönemde Gedson'u şöyle tanımlayabilirdik. İşte orta sahada çok fazla mücadeleye giren, çok fazla top kazanan, işte takımın mücadele gücünü yukarı çeken bir oyuncuyken artık son dönemde hücumsal aksiyonlarının da içerisinde yer alması, ceza sahasına çok fazla giriş yapması, oyunun iki yönlü tam anlamıyla oynamaya başlaması hem hücum geçişlerinde rol üstlenip hem de savunma geçişlerinde büyük yardımı olması gerçekten onu özel bir oyuncu yapıyor bence.
Hı hı. Evet.
Dünya futbolundan da Rüdiger'in takımında olmasını isterdim.
Aa, stoper Rüdiger.
Çünkü arkadaki zaten stoper defansif özelliklerini söylememe gerek yok.
Yine onu da biraz detaylandırmak isteyeceğim. Evet.
İnanılmaz bir birebir başarısı, çabukluğu, kafa toplarına hakimiyeti, ofanstaki yine duran toplarda gol arayışlarının yanında takıma inanılmaz bir sinerji veriyor.
Duran top. Evet.
Takımını sahada biraz geriye düştüğü anlarda kaldırabilecek lider özelliğine sahip.
Futbolun dışında olan İlhan Palut neredeydi şu anda?
Mesleki olarak zaten beden eğitimi öğretmeniydim.
Hı hı.
Beden eğitimi öğretmenliği bitirmiş ve öğretmenlik de kısa bir dönemde olsa yaptım. İlk atama yerim Kahramanmaraş Ekinözü, Elbistan tarafında.
Hı hı.
Daha sonra Nusaybin, aslında bunlar çok bilinmez.
Ha, Mardin'e gittiniz.
Mardin Nusaybin'de bir sene öğretmenlik yaptım. Girmeli köyünde beden eğitimi bir ortaokulda yaptım.
Köy okulunda.
Evet, Nusaybin Girmeli'de.
Hı hı.
Ondan sonra Hatay'da kısa bir dönem öğretmenlik yaptım. Daha sonra Göztepe'ye geçişle beraber zaten mümkün değildi.
Evet.
Futbolcuyken öğretmenliğe başladım. Bir sene öğretmenlik yapıp ondan sonra istifa edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bir sene yaptığınız için ondan sonra geri dönme şansınız oluyor.
Ha.
Futbol bitince geri döndüm. Ondan sonra antrenörlük te işte Süper Lig kapıları görünmeye başlayınca da zaten artık mümkün değildi.
Evet.
Maç sadece set hücumundan, koşudan ibaret olmayacak. İyi savunma yapacağız. Gol yemeyeceğiz, gol. Her maç gol yiyoruz. Her maç gol yiyoruz. Kurduğum hayaller de benim dayanaklı hayallerdir yani. Yani bir gerçeğe yaslanan hayallerdir, öyle söyleyeyim. Onun için hep bu hayalle başladım zaten.
Hı hı.
Yani hiç öyle düşünmedim. Antrenörlük yaparım, işte bu işte profesyonel olup, teknik direktör olup bir şekilde maddi anlamda daha iyi bir hayata kavuşurum. Hiç olaya bu noktasından bakmadım.
Bir yeni nesil değişti. Bunu artık net şekilde görüyoruz. İşte bir tarafta Arda Turan başladı.
Evet.
Hatta nesil tekrar da değişmek üzere.
Evet.
Sizin sürecin arkasından bir dönem daha geldi.
Yeni bir nesil daha geliyor, evet.
İşte Burak Yılmaz uğraşıyor, Selçuk İnan Gaziantep'te, Çağdaş Atan devam ediyor Başakşehir'de.
Evet, evet.
Ona ne diyorsunuz? O değişim sağlıklı mı ve o değişim normal süreçte gidiyor mu?
Bence o birinci jenerasyon değişimi kadar sancılı olmadı bu.
Nasıl o? Biraz anlatıp açar mısınız?
Yani Bizim geldiğimiz dönemdeki değişim daha zor oldu. Çünkü evet, işte evet orada bir sürü antrenör, teknikleri çok değerliler.
Mustafa Denizli, Fatih Terim, Şenol Güneş, sonrası sizin gelmenizden bahsediyorsunuz.
Hepsine çok saygı duyuyorum. İşte onlar arasından yeni isimlerin çıkması o gün için zaman aldı. Ama evet ondan sonra biz başladık. Bu bahsettiğiniz üçüncü jenerasyon biraz daha bunun avantajıyla geldi. Çünkü bir önceki süreçte evet olabiliyor gördüler ve birçok yerde güzel sonuçlar verdi.
Olabiliyormuşu gördüler.
Ve bu hem karar vericilere bir rahatlık sağladı, bir özgüven sağladı, hem de genç teknik adamların bu işi yapabilecekleri noktasındaki inançları daha yukarı seviyelere taşındı. İyi defans yapacağız. Kaleciler de iyi oynayacak. Kaleciler de iyi oynayacak kardeşim.
Van Dijk mi Rüdiger mi hocam? Eli arttırıyorum.
Rüdiger.
Ona da Rüdiger.
Yani çünkü Van Dijk evet o da çok büyük bir oyuncu. Ama Rüdiger'in işte biraz daha o tez canlı, biraz daha takımını tabiri caizse gaza getiren diyeyim özelliğini çok seviyorum.
Evet.
Bize insanı yedirir, içirir. Misafiri çok sever. Yani bu her yerde öyle.
Öyle.
Rize'de öyle yani. Pek damak tatlarına bazılarına uymuyor. Mesela korkut sarması, hamsi kolisi.
Nedir o? Koku sarması?
Yani Rize'nin meşhur yemekleri diyeyim size.
İçeriği ne?
Korkutu sarması lahananın içinde mısır yarmasıyla yapılan, etle yapılan bir yemek. Korkutu sarması.
Yok. Onu bilemedim.
Yemediniz değil mi hiç?
Yok. Burada balık yiyoruz gelince. Mezgit, zargana.
Hmm.
Wait, wait Papa, wait, wait, wait. Ali bekle, Ali bekle, Ali bekle. Yavaş, yavaş Ali, yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Evet, haydi bakalım, haydi.